Bir kız öğrencim var. Ee, belki bahsetmiştim. Çok böyle enteresan bir kızcağız. Yunanca, Latince, Arapça, İngilizce olan yirmi beş yaşında bir çocuk. Ben bunu bir şeyde derste yakaladım, aldım. Ondan sonra yurt dışına göndereceğim. Tercüme hareketleri çalışsın. Biz bu gözle hiç çalışmadık. Yani hep gavurların yaptıklarına bakıyoruz. Arapçadan Latince'ye nasıl tercümeler olmuş. Meşhur bir vakfa gönderdik bizim vakıflardan. Burs için. Vermediler. Gerekçe ne? Gavurlardan ne öğreneceksin? Bak ben sana bir şey anlatayım kızım. Geçenlerde Harvard Üniversitesi atıyor ha. Harvard Üniversitesi'nde bir Müslüman yürürken bir araba geçmiş yanından. Ondan sonra e, el edip durdurmuş. El edip durdurmuş. O da almış arabasına. İşte okula kadar gitmişler. Giderken kapıyı çarparak inmiş bizim Müslüman. Adam da demiş ki, niye kabalık yapıyorsun, ben senin yoluna? Ha demiş, bu araba demiş kimin demiş. Tekerleğini Abbasiler yaptı, direksiyonunu Osmanlılar yaptı. Bu benim zaten demiş, ne teşekkür edeyim. Bunu bu hale getiren kim? Ve o kızcağıza burs vermediler bu gerekçeyle. Şimdi sözümüze çok dikkat etmemiz lazım. Bu tür